Merhaba, on beş Eylül Cuma gününe geldik bile. Bugün e, biraz karışık gün. Hem Başak'taki yeni ayımız var, hem Venüs e, Jüpiter'le olan uzun süredir e, yaklaştığı o kare açıyı kesinleştiriyor, sert bir açı. Hem de Merkür'ümüz bugün yarın durağan. Tüm bunları toplarsak yoğun bir zihinsel karmaşa, kesinlikle net olmayan koşullar, e, iletişim süreçlerinde, zihinsel süreçlerde olumsuzluklar, aksamalar, karşılıklı yanlış anlaşmalar, e, sosyal ve romantik ilişkilerde, finansal konularda aşırılık ve bundan kaynaklı tabii ki ayarsızlıklar var. Tüm bu karmaşanın ortasında biz de tabii ki bu karmaşalardan tetiklenerek içsel muhasebeler yapıyoruz ama bu güzel şeylere vesile oluyor ve bu içsel muhasebelerle aslında hayatımızla ilgili bir takım aydınlanma ve farkındalıklar yaşayarak neyi değiş-, değiştirmemiz ve dönüştürmemiz gerektiğini anlayıp aslında buna yönelik bir takım yeni başlangıçlar yapmak üzere kararlar alabiliriz. Ancak yeni başlangıçlar için önümüzdeki haftanın ortasını mümkünse bekleyin derim, o sert etkilerin geçmesi için. Hepimiz için çok güzel bir gün olsun ve önümüzdeki o on beş gün güzelliklere gebe olsun diyorum.